Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Yeni bir seriye başlayacağız. Ve bu seriyi siz seçeceksiniz. Yani hangi oyun serisinin olmasını istiyorsanız onu siz seçeceksiniz. Bunu ben seçmeyeceğim ama aklımda 3 tane falan bir oyun var. Ve ben bunların anketini hazırladım. Yani bir anket hazırladım. Onu da bu şu an o çektiğim videonun paylaşırken açıklama kısmına koyacağım. Oradan girip siz hangisini istiyorsanız oy verin. Sonucu ne zaman belli olur? Yani sizin oylarınıza bağlı. Belki bir hafta sürebilir, belki 2 hafta sürebilir. Belki de bir gün, 2 gün sürebilir yani. Bu size bağlı işte. Ne kadar çok oy gelirse ben de hemen direkt oyunu yükleyip hemen serisine başlayacağım. Dediğim gibi bu size bağlı. Bildiğiniz gibi Sniper Elite 3 serisinin videosu uzun zamandır gelmiyor. Çünkü onu Minecraft'ın bir bölümünde açıklamıştım niye gelmediğini. Ona şimdilik ara verdim. Belki ileride tekrardan başlayıp bitirebilirim. Oyun hala yüklü ama yani şurada hala yüklü ama daha yani oynayasım yok yani. O yüzden dediğim gibi videonun altındaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp oradan istediğiniz hangi oyunsa oy verin. Eğer derseniz ki benim tercih ettiğim oyun orada yok, ben hiçbirini istemiyorum, beğenmedim derseniz bu videonun altına yorum atın hangi oyunu istiyorsanız, ben onları da değerlendireceğim. Siz ne istiyorsanız o olacak yani. Hazır böyle video yapmışken kullandığım programlarda bunlar arkadaşlar. Şunu pek kullanmıyorum renderlamada. Genellikle şunu kullanıyorum. Kullanmanızı eğer video renderlarken ilk bunu yüklemiştim ben, bunu kullanıyordum. 7 sürümünü kullanıyordum ama berbat bir sürüm bu. 7 sürümü berbat bir sürüm. Neden derseniz video renderlamada 8. sürümü 7. sürümüne karşı 2-3 kat daha hızlı render yapıyor. Aynı boyuttaki, aynı kalitedeki, aynı dosyayı, yani ben bununla misal nasıl diyeyim, yani şu an benim çektiğim bilgisayarım YouTube videolar buraya kaydediyorum ben. Nerede o? Şu 8. bölümü. Şimdi bunu renderlayıp bunu yükleyeceğim. Bu bak görüyorsun 13.1 GB değil mi?
8. sürümüyle ben onu yani nasıl diyeyim 10 dakikada falan, misal 10 dakikada %5 falan oluyorsa bunda 10 dakikada 0 nokta hani %1 anca oluyor 10 dakikada, anladın mı? Yani 4-5 kat daha iyi. Bunu kullanmayın. Yeni başlayacak arkadaşlar, video renderilecek arkadaşlar bunu kullansınlar. Bunu tercih ederim. Fraps'ı da önceden kendi sesimi de Fraps'ta kaydediyordum. Öğrendim ki YouTuber arkadaşlarımız genelde Fraps'ın sesiyle kaydetmiyorlarmış. Audacity'yi kullanıyorlarmış. Ben de bunu yeni öğrendim ve ben de yeni yeni bunu kullanmaya başladım. Onun dışında kapak fotoğrafım olsun, resimlerle ilgili oynadığım o düzenlemeler falan, misal şurada gördüğünüz şunu falan, bu işte yazının şekli şemali içindeki falan filan o desenleri falan filan ben hep Adobe Photoshop'la yapıyorum. CS6'yı kullanıyorum. Çok güzel bir program ve Türkçe. Bunu internetten yazıp hani full sürümünü falan indirebilirsiniz ücretsiz olarak. Ben öyle kullanıyorum. Onun dışında bu dediğim gibi ankete katılın.